Sevgili öğrenciler, şimdi üstün esre ve ötreli hareketler öğreniyoruz harflerimizi. İnce harflerde E, I, U diye okurken kalın harflerde A, I, U diye çık sonu çıkıyor. Örnek verelim. E, I, U, B, B, B. Bakın B'de U'dan U'ya. T, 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 S, peltek, S, Su. C, C, C. Ü'den U'ya. Bakın ince harfler. Siyah olanlar ince. H, H, H. Kalın harfler. H, H, H. Bakın ince. Ay pardon, kalın oldu ama esre olduğu için H. I'dan i'ye geçiş. H. Kalın olduğu için H. D, D, Du. Z, Z, Zu. Peltek. Kalın harflerimiz üstün ve ötre ra'larda kalın olduğu için onları kalın okuyoruz. Esre de ince. Ra, ri, ru. Z, Z, Zu. Keskin bize. S, Si, Su. Ş, Şi, Şu. Kalın harfimiz Sa, Si, Su. Bo, Di, Bu. Ta, Ti, Tu. Va, Vi, Zu. Peltek harfimiz. A, I, O. Ga, Gi, Gu. F. Ses vererek F, Fi, Fiu. A patlatarak I, O. K, K, Q. L, Li, Lu. M, Mi, Mu. N, Ni, Nu. V, Vi, Vu. Dudaklarımız önde. V, Vi, Vu. H, Hi, Hu. İçten bir ses göğüsten geliyor. Y, Y, Yu. Kolay gelsin.